İstanbul'da 5 Şubat Gulca Katliamı şehitlerini anma programı düzenlendi. Doğu Türkistan'ın Gulca şehri konumu itibariyle Çin için çok önemli stratejik bir şehir. 5 Şubat 1997 Ramazan ayının son günlerinde kanlı bir katliam meydana geldi. Gulca'da 1997 Şubat'ında kültürel kimlikleri ve dini yaşantıları üzerinde artan baskılar nedeniyle barışçıl bir şekilde ayaklanan Uygurlara Çin polisi kalabalığın üzerine ateş açarak karşılık vermişti. Aradan geçen 26 senede Doğu Türkistanlıların acıları ne yazık ki dinmiyor. Doğu Türkistanlar Federasyonu ve İli Uygur Meşrep Vakfı'nın ortaklaşa düzenlediği 5 Şubat Gulca Şehitlerini Anma ve Çin Zulmünü Lanetleme programı 3 Şubat'ta Zeytinburnu Kazlıçeşme Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Çin medyasına çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Havacılık Grubu'nun 2023 Genel Kurul toplantısında bu yıl Çin Komünist Partisi 14. 5 yıllık plan döneminde rejiminin desteğiyle 8 havalimanı projesinin inşa sürecine başlayacağını duyurdu. Buna göre 2025 yılına kadar sürecek projenin tamamlanması durumunda Doğu Türkistan'daki sivil havaalanı sayısının 33'e çıkarılması planlanıyor. Çin işgal rejimi Doğu Türkistan'ın Çinlileştirilmesi için keyfi tutuklamayla bir yandan Doğu Türkistanları toplama kamplarına ve hapishanelere hapsederek, gençleri Çin illerine ve diğer bölgelere zorla çalıştırmak üzere sürgün ederek Uygurların sayısını azaltıyor. 1 Şubat'tan itibaren 4 gün süreyle Çin'i ziyaret eden Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanı, Çinli yetkililerle yaptığı görüşmelerde Uygur meselesine değinmedi. Başkan Koresi'nin sözcüsü Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada Sincan'daki Uygurlar ve diğer Müslüman etnik gruplarının insan hakları ihlallerinin Koresi'nin Çinli yetkililerle yaptığı görüşmelerin gündeminde olmadığını söyledi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği tarafından geçen yıl yayınlanan bir raporda Çin'in Uygurlara karşı insanlığa karşı suçlar işlemiş olabileceği belirtilmişti. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, Latin Amerika üzerinde bir diğer Çin casus balonu uçtuğunu değerlendirdiklerini açıkladı. Çin, ilk tespit edilen yüksek irtifa balonunun ülkeye ait olduğunu kabul etmişti. ABD Dışişleri Bakanlığı, Çin'e ait casus balonun ABD hava sahasında tespit edilmesinin ardından Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın gelecek hafta yapacağı Pekin ziyaretinin ertelendiğini açıkladı. Uluslararası Para Fonu, Çin'in gayrimenkul sorunlarını çözmek için daha fazlasını yapmasını gerektiğini söyledi. IMF'in Asya Pasifik Departmanı'ndan sorumlu müdür yardımcısı Thomas Helbing, Çin'deki yetkililerin son politika önlemleri memnuniyetle karşılanıyor. Ancak bizim görüşümüze göre emlak krizini sona erdirmek için ek adımlara ihtiyaç duyulacak diyerek ülkede gayrimenkul krizinin henüz bitmediğini söyledi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, ülkesinin Avrupa Birliği yolunda ilerlediğini ancak NATO'ya girmek istemediğini söyledi.